A ile D'nin toplamı yüz seksen derece. İkişer parça yüz seksen ise birer parça doksan yapar. Buraya doksan derece kalır. Aynı şekilde burası da doksan derece olacaktır. Tam E noktasından A B'ye ve C D'ye paralel bir doğru çizecek olursak bu şekilde açıları taşıdığımızda buradaki açı şuraya eşit olacağından dolayı ikizkenar üçgen çıkar. Dolayısıyla bu parçamız bu parçaya eşit çıkacaktır. Aynı şekilde buradaki açıyı buraya taşıyacak olursak bu ikisi birbirine eşit olacağından dolayı burası hipotenüse ait kenar ortaydır. Hipotenüsün yarısına eşittir. Aynı mantığı burada yapacak olursak şu parça ile bu parçalarda eşit çıkacaktır. Şimdi orta taban dediğimiz orta noktaların birleştirilmesiyle elde edilen uzunluk alttaki ve üsttekinin yarısıdır. yedi artı yirmi bir bölü ikiden on dört çıkar. Buraya A uzunluğu dersek, buraya B uzunluğu dersek A B uzunluğu burada on dörttür. Burası iki A'dır. Burası A olduğuna göre burası iki A'dır. Burası da iki B'dir. Dolayısıyla A D uzunluğu ile B C için bunu iki ile çarpmak gerekir. Sonuç yirmi sekiz olur. B'den aşağıya dik indirdiğimiz zaman ikizkenar yamuk olduğu için burası da x olur. X artı on birin x'i sağ tarafta kalırsa y eşittir on bir olur. B'den aşağıya indiriyoruz. Burası da x oldu. Şimdi şuradaki parçayla buradaki parçanın toplamı, çünkü D C'den A B'nin farkı soru verilmiş, yirmi dört ise iki eşit parçaya ayrıldığı için on ikiye on iki olacaktır. Soldan veya sağdan Pisagor teoremini uygularsak sonuçta x eşittir on altı olarak bulunur. B'den aşağıya dik indirdiğimiz zaman tamamı on bir. Burası bir yaptığı için şu noktadan C'ye kadar olan bu kısım on birim olur. İkizkenar yamuk olduğu için A'dan indirdiğimizde de yine burası on birim olacaktır. Dikdörtgen oluştuğu için on bir de aşağıya girer. on, on bir ve buradaki on biri topladığımız zaman D C'yi otuz iki santimetre olarak A'dan aşağıya dik indirdiğimiz zaman burası sekiz ise karşısı da sekiz olur. İkizkenar yamuk olduğu için burası da bir olacaktır. A D D F'ye eşit olduğu için burası dokuz ise burası da dokuz olur. Karşısı ikizkenar olduğu için yine dokuz olacaktır. Bunları toplarsak bir, iki, üç kere dokuz yirmi yedi, bir de burada dokuz var. Toplam otuz altı santimetre olur çevre. B D E üçgeninde Pisagor teoremini uyguladığımız zaman burayı on iki buluruz.
Yine B D C üçgeninde Öklit uygularsak on ikinin karesi on altı çarpı dokuzdur. E C'yi dokuz buluruz. Aynı üçgende yirminin karesi, yirmi beşin karesi, burası da on beşin karesi olacaktır. Burayı on beş buluruz. Sonra B'den E'ye on iki ise A'dan da aşağıya indirdiğimiz zaman yine on iki olacaktır. Eşitlik verildiğinden dolayı A D'nin B C'ye burası on beş ise burası da on beş oldu. on beş, on iki, dokuz olacaktır burası. Tamamı on altı olduğu için bu kısım yedi olur. Bunu da üst tarafı eşitlersek yedi. yedi artı on beş artı on altı artı dokuz artı on beş. Sonuçta çevre altmış iki santimetre olur. A D'ye paralel çizelim E noktasından yukarıya doğru. Aynı şekilde F'den de C B'ye paralel çizelim. Bunun bu noktada kesişmesi şüphelidir. Ancak buraya baktığımız zaman burada birbirine eşit beş tane üçgenimiz var. Bunların her birisine A diyecek olursak, dolayısıyla ortadaki yamukta üç A var. Tamamı da beş A yaptığı için üç bölü beş oranına uyuyor. Öyleyse bunlar bu noktada kesişirler diyebiliriz. Buna göre burası on sa burası on yapacak. Buradan da x eşittir yine on olacaktır. E'den karşıya dik indirirsek ikizkenar olduğundan dolayı iki parçaya böler. altıya altı olur. Burada altı, sekiz, on üçgen olduğu için bu uzunluğu Pisagor teoreminden sekiz buluruz. B E C'nin alanı buna göre sekiz çarpı on iki bölü ikiden kırk sekiz olacaktır. Buradaki alanı kenara yazdık. Şimdi B'den aşağıya dik indirdiğimizde buradaki yükseklik aynı zamanda bu yamuğun yüksekliğidir. Buna bakalım. H çarpı on desek, yani buradaki yükseklik çarpı taban bölü iki eşittir. Burada da aynısı var. sekiz çarpı altı bölü iki dedik. İkiler gitti. Burada sadeleştirme yaparsak yüksekliği kırk sekiz bölü beş olarak buluruz. Bu yükseklik aynı zamanda yamuğun yüksekliğidir. Şimdi yamuğun alanını bulalım. beş artı on bölü iki çarpı yükseklik. kırk sekiz bölü beş. on beş ile beş sadeleştiğinde üç olur. iki ile kırk sekiz yirmi dört olur. Çarptığımızda da yetmiş iki buluruz. yetmiş iki ile kırk sekizi toplarsak A B C D'nin alanı çıkar. Cevap yüz yirmi santimetre karedir.